Roald Dahl. Dilek. Seslendiren Akın Altan. Çocuk avucunun altında dizindeki eski bir yara izinin farkına vardı. Daha yakından incelemek için eğildi. Bir yara kabuğu her zaman büyüleyici bir şeydir. Asla karşı koyamayacağı özel bir meydan okumadır. Evet, diye düşündü. Kuramamış olsa da, ortası yapışık bile kalsa, canım çıkacakmış gibi de acısa, yine de soyacağım. Tırnağıyla kabuğun çevresini merakla keşfetmeye koyuldu. Tırnağını altına soktu, kaldırdığında, ama çok hafifçe, ansızın çıkıverdi. O sert kahverengi kabuk olduğu gibi altında ilginç, küçük, düzgün bir kırmızı deri yuvarlağı bırakarak güzelce çıkıverdi. Güzel, hem de çok güzel. Yuvarlağı ovaladı, acımadı. Kabuğu aldı, bacağına koydu. Bir fiske vurunca kabuk uçup halının ucuna kondu. Çocuğun oturduğu merdivenlerden ta öte uçtaki ön kapıya kadar, holden boydan boya uzanan o koskoca kırmızılı, siyahlı, sarılı halının ucuna. Muazzam bir halıydı bu. Bir tenis kortundan büyüktü. Çok daha büyüktü. Çocuk gözlerini hafif birazla halıya dikip ciddi ciddi baktı. Aslında daha önce tam olarak farkına varmamıştı. Ama şimdi durup dururken renkler gizemle parlayıp baş döndürücü bir biçimde ona doğru atılıyor gibiydiler. "Gördün mü?" dedi kendi kendine. "Nasıl olduğunu biliyorum işte. Halının kırmızı parçaları kızıl korlar. Yapmam gereken şu. Ön kapıya kadar onlara değmeden gitmeliyim. Kırmızılara dokunursam yanarım. Sonunda da baştan ayağa yanarım. Halının siyah parçaları ise... Evet, siyahlar yılan, zehirli yılanlar. Daha çok engerekler. Ortada ağaç gövdesi kadar kalın kobralar da var. Birine dokunacak olursam sokar, ben de çay saatine kalmadan ölürüm. Yanmadan ve sokulmadan sağ salim karşıya ulaşırsam, yarınki doğum günümde bana bir köpek yavrusu verecekler." Ayağa kalktı. Bu engin renk ve ölüm örtüsünü daha iyi görebilmek için merdivenleri biraz daha çıktı. Olabilir miydi? Yeterince sarı var mıydı? Sarı, yürümesine izin olan tek renkti. Yapılabilir miydi? Hafife alınacak bir gezi değildi bu. Böyle olamayacak kadar önemli bir tehlikesi vardı.
Çocuğun yüzü, beyazımsı sarı bir tutam saç, iki koca mavi göz, küçük sivri bir çene. Trabzanın üstünden kaygıyla gözetliyordu. Bazı yerlerde sarı azıcık daralıyordu. Bir iki tane de genişçe boşluk vardı. Ama ta karşıya kadar gidiyor gibiydi. Daha dün, ahırlardan başlayıp yazlık eve kadar uzanan tuğla yolculuğu, çatlaklara basmadan bir baştan bir başa zaferle aşan biri için bu halı olayı pek de zor olmasa gerekti. Yılanlar dışında. Yılanların yalnızca düşüncesiyle bile, bacak arkalarıyla tabanlarından karıncalanma gibi bir korku elektriklenmesi geçti. Ağır ağır merdivenlerden indi, halının ucuna doğru ilerledi. Küçük, sandaletli ayaklarından birini uzatıp dikkatle sarı lekeye koydu. Sonra öbür ayağını onun yanına getirdi. Tam da iki ayağıyla birden başlayacak kadar yer vardı. İşte başlamıştı. Aydınlık oval yüzü şaşılacak kadar dikkatliydi. Az öncekinden bir ton daha beyazlaşmış gibiydi. Dengesini korumak için kollarını iki yana açmıştı. Kara bir parçanın üstünden iyice yükseğe kaldırıp ayak başparmağıyla öbür yandaki dar bir sarı kanalı hedefleyerek bir adım daha attı. İkinci adımını tamamlayınca dinlenmek için duraladı. Hiç kımıldamadan dimdik kaldı. Sarının dar kanalı en az 4 metre kesintisiz gidiyordu. O da tedbiri elden bırakmayarak ip üstünde yürür gibi azar azar ilerledi. Sonunda yana kıvrıldığında bu kez çok kötü görünen bir kara kırmızı yumağının üstünden kocaman bir adım atmak zorunda kaldı. Yarı yolda bocalamaya başladı. Dengesini korumak için kollarını çılgınca yel değirmeni gibi savurup duruyordu. Karşıya salimen ulaştı ve yine dinlendi. İyice soluk soluğa kalmıştı ve öyle gergindi ki hep ayak parmaklarının ucunda, kollar iki yana açık, yumruklar sıkılı duruyordu. Büyük, güvenli bir sarı adacıktaydı. Üstünde bol bol yer vardı. Düşmesi söz konusu bile değildi. O da orada dinlenerek, duralayarak, bekleyerek ve bu koskocaman güvenli sarı adada sonsuza dek kalabilmeyi dileyerek durdu. Ne var ki yavru köpeği alamama korkusu onu yürümeye zorladı. Dikkatle adımlayarak yan yana ilerledi. Her bir parça arasında ayağını önce nereye koyacağını hesaplamak için duralıyordu. Önceden sağa ve sola birçok yol seçeneği varken solu seçmesinin nedeni daha zor görünse bile o yönde çok kara olmamasıydı. Sinirini bozan karaydı. Ne kadar yol aldığını anlamak için omzundan arkaya çabucak bir göz attı.
Yarı yola yakındı. Artık dönüş yoktu. Ortadaydı. Ne geri dönebilirdi ne de çok uzak olduğu için yana sıçrayabilirdi. Önünde uzanan tüm kara ve kırmızılara baktığında göğsünde o iyi tanıdığı, ansızın kabarıveren hasta edici panik dalgasını duyumsadı. Geçen Paskalya'da Piper ormanının en karanlık yerinde bir başına kaybolduğu, o öğleden sonra olduğu gibi. Erişebileceği yerdeki tek sarı parçacığın içine ayağını dikkatle yerleştirerek bir adım daha attı. Bu kez ayağının ucu karalardan birinin bir santim yanına rastladı. Karaya dokunmuyordu. Dokunmadığını görüyordu. İnce sarı çizginin sandalının burnunu karadan ayırdığını görüyordu. Ama yılan yakınlığı sezmişçesine kımıldandı, başını kaldırıp parlak boncuk gözleriyle dokunup dokunmayacağını görmek için ayağa baktı. "Sana dokunmuyorum. Beni ısırmamalısın. Sana dokunmadığımı biliyorsun işte." Başka bir yılan usulca birincisinin yanına kaydı. Başını kaldırdı. Şimdi iki baş vardı. İki çift göz ayağa, sandaletin şeridinin hemen altında derinin göründüğü küçük çıplak yere bakıyordu. Çocuk ayak parmaklarının ucunda yükselip kaldı. Dehşetten kas katı kesilmişti. Yeniden hareket etmeye cesaret edinceye kadar dakikalar geçti. Bir sonraki adımın iyiden iyiye uzun olması gerekiyordu. Halıda enine uzanan derin, kıvrım kıvrım kara bir nehir vardı. Bu konumdayken de en geniş yerinden aşması zorunluydu. Önce atlamayı düşündü ama öbür kıyıdaki dar sarı şeridin tam üstüne düşmesinin kesin olamayacağına karar verdi. Derin bir soluk aldı. Bir ayağını kaldırdı ve santim santim önünde uzattı. Uzağa, azıcık daha uzağa derken, aşağı, biraz daha aşağı, sandaletinin ucu sonunda karşıya ulaşıp sarının kıyısında güvencede kalıncaya dek. Ağırlığını öndeki ayağına vererek öne eğildi. Sonra arkadaki ayağını da öbürünün yanına almaya çalıştı. Zorlandı. Bedenini çekmeye, hızla bükmeye çabaladı. Ama bacaklar o kadar ayrıktı ki yapamadı. Yine geri dönmeyi denedi. Onu da yapamadı. Neredeyse ortadan ikiye ayrılacaktı ve orada öylece saplanıp kalmıştı. Aşağı baktı. Altında kıvrılan derin kara nehri gördü. Yer anaforlanıyor, çözülüyor, kayıyor ve ölümcül yağlı bir ışıkla parlıyordu.
Bocaladı. Dengesini korumak için kollarını çılgınca salladı. Ama bu her şeyi daha da kötüleştirdi. Düşmeye başlıyordu. Sağa doğru düşüyordu. Önce oldukça yavaştı ama giderek hızlandı, hızlandı. Son anda içgüdüsel olarak düşmeyi hafifletmek için elini uzattı. Ondan sonra gördüğü ise dosdoğru o koskoca parlak kara kitlenin içine giren çıplak eliydi. Dokunduğu anda bir tek iç parçalayıcı dehşet çığlığı koyverdi. Dışarıda, güneşte, evin ta arkalarında bir yerde anne oğlunu arıyordu. Son.